Ne o? Başkan <laughs> kurşun arkasıyla istavrit çekecekti. Evet Mustafa abi.
Bak kendin söylüyorsun bak abi, sağla atıyorsun. Niye sağla atıyorsun?
Evet şimdi kurşun arkasına attık.
Sola takıyorsun ama o işte.
Şu anda geliyor değil mi abi?
Şu an geliyor.
Adamı tabii yoruyor. Konuşma da konuşamıyoruz değil mi abi?
Geliyor, geliyor. Şu an kafa atmaya başladı.
Hadi bakalım. Oh, kafa atıyor mu?
Atıyor, atıyor.
İnşallah kaçmaz. Nereye doğru fırlatacağım? Bana doğru mu?
Yok.
Sağa doğru mu? Sola doğru.
Önüme doğru.
Öne doğru. Hadi bakalım. At at abi. At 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 at. Ay maşallah. Bakayım abi şöyle bir göster abi. Takımı da görelim. Bak bak. Şöyle gördüğünüz gibi maşallah. Markası ne abi şimdi takımın?
Willy.
Willy.
Yeşil kafa.
Willy yeşil kafa. Kaç binlik makine kullanıyorsun abi?
Bu Ryobi'nin A P Power sekiz bin. A P sekiz bin.
yüz seksen beş gram kurşun mu?
Evet.
yüz seksen beş gram kurşun. Yaklaşık e, bir üç dört metre bir beden var herhalde.
Evet.
Sıfır kaç o beden?
yirmi sekiz.
Şu ortadaki beden de sıfır yirmi sekiz arkadaşlar. Ay maşallah. Burada da abimiz. Rast gelsin abi. Şöyle gördüğünüz gibi maşallah var.
Gel oraya takıl desem takılmaz. Heh.
Evet şöyle bir atış da görelim abim. Senden bir atış görelim. Hani kur, şey, rapalıyı yanımıza koyuyoruz değil mi abi? Burada önemli olan kura.
Evet. Mühim olan bu.
Kurşun ne kadar açmak lazım ortadan? Yani
Herkesin atış stiline göre.
şöyle oltayı hemen şöyle gördüğün gibi şöyle kaldırıyor. Şöyle. At stiline göre arkadaşlar ki yani hop. Maşallah abimiz güzel attı. Hadi bakalım alacak mı balık? Oo Ali abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu senenin ilk balığını mı çekiyorsun?
Evet, bu sezonun ilk balığı.
İlk balığını.
Bakalım.
Hadi bakalım. Şöyle gör.
Kutumuzda büyük hissediyoruz.
Kutumuzda büyük hissediyoruz diyorsun. Ay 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 maşallah maşallah. Dört tane dört tane. Oo. Yalnız balıklar iri ama değil mi?
İyi iyi. Gayet güzel.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi çaparıyı da göstereyim. Çaparıyı açık yeşil gelsinler dediler. Biz de buraya açık yeşil çaparıyla geldik. Değil mi Ali abi?
Evet usta.
Balığı doldurduk.
Hadi bakalım. Birazdan arkadaşlar makina, çapari, beden takımını da tanıtacağız. Zaten kaç gram. Şu anda hafif bir kurşun takıyoruz boğazda. Ee, balık orta suda olduğu için e, yetmiş beş gram takıyoruz. Akıntının hızına göre tabii yüz grama, yüz yirmi beş grama çıkarıyoruz. Arkadaşlar da yeni başladı. Şöyle gördüğünüz gibi. Rast gelsin başkan.
Allah geliyor.
Hadi bakalım yapıştır gelsin. Of. Oh.
Bulmak garantili.
Ay maşallah abilerim ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Rast gelsin abi.
Geldi Allah.
Maşallah.
Pardon, bir atayım şunu ben.
Abi abi boş çekmiyor ya, maşallah var.
Bak buyur. Maşallah maşallah. Bizim pirimiz.
Nasıl hangi, nasıl bir takım kullanıyor abi?
Bu kendi yapımı özel özel çaparı kullanıyor.
Kendin mi yapıyorsun abi takımı?
Kendi yapıyor.
Ay maşallah. Şöyle takımı gösterelim.
Atıyorum.
Ay maşallah.
Sıradan bir takım.
İşler çekilin lan.
Nasıl bir takım abi?
Aferin bak çok güzel.
Biraz sıradan takım yani herkesin
Gördün mü nasıl döndü?
Şekil yaptı kendine.
Havada böyle birkaç tur attı.
yapabileceği bir takım.
Yani abi herkes bu kadar <laughs> böyle bir balık çekmiyor. Herkes yapamaz yani. Gördüğünüz gibi maşallah var. Nazar değmesin.
Evet.
Ara ara kaçırıyor balık.
Olsun, sıkıntı yok abi. üç, dört, beş. Allah ne verdiyse değil mi abi?
Yani.
Geri geri.
Bereket var.
Tekneler uzun oltaya gidiyor herhalde değil mi abi şu anda?
Uzun oltaya gidiyorlar evet. Yem, ye, yemli tutuyorlar bak şurada kanalda.
Ne yapıyorlar burada? Şu, ha, şu ileride bakın şu, şu ileride tekneler var.
Ha, kulelerin önünde yemli çinekop sarı kanat tutuyorlar.
Şey sardalya tutuyor. Sardalya mı? Canlı sardalya mı?
Sardalya yemli. Ya işte yaprak mı takıyorlar artık? Bütün mü takıyorlar? Onlar çünkü rapalı arkası yapıyor şeyi. Sardalyayı.
Hadi bakalım abi.
Sardalyanın arkasına takıyorlar. Şey, rapaların.
O takoz da değil amına koyayım. beş on kalas.
Sen neyle çektin bunu?
<laughs> Rapola.
Kurş, kurşun arkası rapalayla bunu mu çektin?
Evet.
Aa. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi kurşun arkasına şu balık geldi. Yani bu istavrit, takoz istavrit.
Takoz istavrit evet.
Şurada sarı kanat, e, çinekop çekti.
Evet.
Mustafa abi beş tane çinekop çekmiş.
Altı oldu.
O altı mı oldu? Abi git gel, ben bir daha gideyim geleyim yedi yapacak. Bak ben sana söyleyeyim. Ay maşallah. Hem çinekop hem istavrit güzel.
Şöyle.
Aha, iri balık alta mı girdi Serkan abi?
Ya, bir ileriden alıyor. Burada da yavaş çekiyor.
Abime vallahi maşallah ya. Şöyle gerçekten Mustafa abi.
Evet, Tahsin abi bu işin piri.
Tahsin abim benim. Yani geceden geldiği belli, kafalanmasından dolayı. Değil mi? Sahurda geldin abi.
Yakın.
Bunu çıkarmıyorum. Alnıma soğuk vursun diye böyle.
Boylar mükemmel ya. Çok güzel boyları var. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Hani ufak değil arkadaşlar. Şöyle kamerayı şimdi uzak tuttuğum zaman ufakmış gibi gözüküyor ama boylar gayet mükemmel. Zaten ufak balığı salıyoruz arkadaşlar. Yani bu kadar bolluk varken ufak balığı al, alacak kadar vicdansız değil değil mi abi?
Yok.
Evet. Yani uzun oltanın e, şöyle kurşun arkasında zorluğu arkadaşlar. Boğazda akıntıya karşı gerçekten hani yüz seksen gram kurşunu denizin ortasından çekmek gerçekten zor.
Ya bir de o rapalayı balığa yedirmek önemli olan.
Evet, avımıza devam ediyoruz.
Önemli olan o dansı yaptırabilmek.
Değil mi?
Diyorsun dans da yaptırıyoruz diyorsun ha.
Tabii.
Hadi bakalım.
Dans ettirmezsen balığı almaz, alamaz.
Mustafa abi resmen şey yapmış. Halay, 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 halay çektirmiş.
Mustafa abi es, es, eski eski salsacılardan o. Bak tabii.
Değil mi? Hadi bakalım.
Balığın peşine girmiyor diyor.
Gene var herhalde balık abi.
Ha, fazla yok.
Bugün fazla yok dedi. Bakalım kaç tane. <laughs>
Üç dört tane vardır yine fazla yok dedi.
Evet. Gene aynen üç dört tane var.
Dört tane.
Ay maşallah. Allah'tan fazla yok abi de. Ganimet. Ay be Mustafa abi yapıyor mu sporu ha? Adam yapıyor. Balık yok. Mustafa abi kaç oldu?
Yedi.
yedi mi? Bak daha demin altı idi, yedi oldu. Arttırıyor ha. Senin kaç oldu başka? Oo.
Üç oldu.
Senin rapalan daha farklı ama değil mi? Şöyle.
Benim rapalam artık miladını doldurmuş ama yine de işliyor.
Dur.
Oscar.
Oo, ne oldu arkasına? Dişteymişler.
Balık kemirmiş.
Balık kemiriyor.
Kemir ya. Yalnız güzel bir atmosfer var ha bugün.
Süper. Bugün hava tam bahardan kalma bir gün.
Değil mi? Artık yaz gelsin ya.
Ya, gelsin gelsin.
Böyle kar yağacakmış gibi oluyor, yağmıyor. Ya ya.
Yağmura razıyız.
<laughs> Tabii ya.
<laughs> Yağmura razıyız.
Millet çekiyor.
Zaten abi yine seçiyorsun be.
Tahsin abi şey yapıyor. Seçerek şey yapıyor. Baksana çaparaya gelen balığa. Of of. Bayağı büyük abi bu ya. Maşallah. Abinin maşallahı var. Hadi bakalım. Devam ediyoruz.
Atıyorum.
Ben de bayağı tuttum ha istavrit.
Hmm.
Bayağı tuttum. Kendimi çekemiyorum biliyorsun. Yani kendi kendimi çekemiyorum işte.
Niye? Kamerayı ne yaptın?
E, GoPro'nun şarjı fazla dayanmıyor. Oo bizim başkan ne yapmış? Aynen. Başkan kıraçaları doldurmuş. Yok be, uzaktan öyle gözüküyor. Uzaktan görünen köy kılavuz istemez. Hadi bakalım. Ali abi seni de bekliyoruz sağlara. Hadi başkan doldur kovayı ya. Bak bizi boş gönderme ha bugün.
Tamam başkan.
Adam ya. İki, iki dakika sonra Erdal ha, bak öyle bir şey yok ha. <laughs>
Hallederiz başkan.
Adam. Uh uh akıyor maşallah. Akıyor akıyor. Ya Reis ne yaptınız ya? Reis. Ali abi ne yaptın? Seviniyorsun, mutlusunuz. Arkadaşlar yüzünüz gülüyor.
İbrahim abi bokseri yapmışsın.
Baksana adam sırıtıyor ya. <laughs>
Baksana.
Evet herkesin.
Çek abi beni de çek. Tutamayan çocuk. Sahilde balık tutamayan.
Oy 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 oy.
Bak sen bunları bırak abi.
Yok böyle bir şey. Dayı ne yaptın sen öyle? Abi seçerek mi aldın?
Abi bilmiyorum ki.
<laughs> Baksana şöyle göstereyim. Senin elin de kocaman abi. Dur balığı bana ver de büyük olduğu anlaşılsın. Bak şöyle göster abi. Senin elin kocaman ya.
Al abi tamam.
<laughs> Arkadaşlar şöyle bak. Bak bak. Al abim. Hadi bakalım. Başkan devam ediyoruz mu? Abi bu balık da senin galiba. Abi buraya elimle, elimle getireyim abi. Bak tekme atıyorlar, yapmayın arkadaşlar. Balığa tekme atan arkadaşlarımız var. Bazı videolarda görüyoruz. Yapmayalım. Ah. Yasin Başkan. Akıyor.
Aynen akıyor.
Yani sardalya dedin ama istavrit akıyor. İstavrit daha iyi.
Tabii başkan, senin için de iyi.
Hadi bakalım.
Ama gün ağardığı zaman belki sardalya.
Yapsın yapsın. Oo reis.
Yap abi yap, gel gel gel.
Ne yaptın? Üçü bir kilo geliyor mu bunların?
Abi nereden baksan var bir kilo.
Yok be, o kadar gelmez herhalde. <laughs> Adam ya. Eline şöyle tut bakayım.
Diğeri di, diğeri aa diğerini tut bakayım.
Abi yani elim kadar zaten yani. L R F ile tutmuşsun gibi aynı.
Oo takoz takoz. Öbürsünü tut. Oğlum adam tutuyor lan.
O da aynı abi.
Seçmece yapmış resmen. Üçünü de aynı tutmuş. Ali abi sen ne yaptın? O, o iki tane çekmişsin. Boylar iyi mi? Güzel. Hadi bakalım. Neşemiz bol olsun. Takozlar gelsin. Hadi bakıyoruz. Bekle lan, bekle lan.
Lan beklemiyorum abi, gir işte abi.
Bekle lan. <laughs> Oğlum o ne lan? Bir tanesini asmışsın bacağından. Ay maşallah.
Abi balık böyle tutulur abi.
Adam çekiyor ya. Oğlum vallahi senin tuttuğun balıklar da
Kendim yaptım abi çabayı valla.
kendin mi yaptın?
Evet.
Adamsın. Satıyor musun çapari?
Bir tane bir dün yaptım işte öylesine.
Öyle.
Sardalya'ya geldim, istavrit çıktı valla.
Yapıyor mu çapari?
Yapıyor abi.
Satıyor mu çapari?
Yok.
Ha.
Ben satmam, kendim bence.
Ha.
Bize de bir şeyler geliyor ama bakalım hadi.
Hadi bakalım. Oh.
Söyleyelim, beden şeyi verelim.
E, söyle bakayım, takımı anlat bakayım kardeşim benim.
Beden sıfır yirmi iki, çapari köstek on iki. İğne on numara.
sıfır on iki.
İğne on numara.
İğne on numara yine.
Evet.
Kaç? Açık yeşil değil mi?
Evet, açık yeşil.
Evet. Buradan da çekiyor başkan. Bakalım başkan sen de çekiyorsun. Evet Ali abi de. Oo Ali abi balıkların yarısını dökmüş de gelmiş. Ali abi ne yapıyorsun? Evet senden ne geliyor başkan?
Balık geliyor başkan. Kofana geliyor.
Başkan mak yalnız makinen bayağı bir eski ama ha.
Yapacak başka bir şey yok.
Sana bir makine hediye etmek lazım.
Tabii başkan. Sayende.
İnşallah parayı bulursak hediye edeceğiz. Oo.
Ay maşallah.
Of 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 of. Tabii konumu anlattım ben sana nereye atacağını. Aldım balığı tabii. <laughs>
Tabii. Hepsi de iri.
Ali abi görüyor musun? Ali abi balıklara bak, balıklara. Ay maşallah. Güzel güzel.
Şimdi sıra bende, bak nasıl çekiyor.
Ay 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 patron çıldırdı. Hadi bakalım. Bak şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Ali abi.
Buyurun Erdal Bey.
Başkan seni çapar ha.
Evet başkan.
Oltanızı alan kenara çekilsin abi, sallayacağız hadi.
Seni. Evet abimiz de. Geç abi şöyle koy abi oltayı. Bak koy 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 koy.
Kovayı ver.
Hı. Al abi. Gördün mü? Çok güzel balık çektik abi. Boylar da güzel. O Mustafa abi saymayı bıraktım diyorsun ha. Bir on tane olmuştur herhalde.
Olmuş.
Senin başkan sen.
Ben onu geçtim.
Hadi canım sonradan mı açıldın?
Kimi geçtin sen? Kimi geçtin?
Ay maşallah. Biz de orada
Ya ne on tane geçti Tülay daha dur bak ne on tane.
Beş mi?
abimizde maşallah var. Kovayı doldurmuş.
Atıyorum.
Ay maşallah.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane balık var lan orada.
Aa, adam yalan mı söylüyor ya?
Allah Allah. Yalan mı konuşuyoruz biz?
<laughs> Başkan helal olsun.
Videomuzu sonlandırıyoruz. Ee, bugün burada sizlere hangi takım hangi ee, yani bütün incelikleri anlattık yani. Değil mi?
Aynen.
Başkanın çaparileri iş yapıyor. Ee, gerçekten güzel çapariyle e, balık da aldık. Şöyle baktık, takoz balıkları aldık. Biz fazla duramıyoruz. Arkadaşlar hala çekmeye devam ediyor. Ee, şurada da gene aynı şekilde aynen arkadaşın kafası da orada. Burada dediğim gibi arkadaşlar sarı kanat çıkıyor. Gördünüz. Gençler bir el sallayın. Hadi bakalım. Görüşürüz. Abone ol, anı yaşa. Hadi bakalım.